Merhaba arkadaşlar. War Thunder'ın ikinci videosuyla karşınızdayım. Dün ilk hoş geldiniz videosuyla başladık. Bugün ne konu bulayım derken helikopterleri seçmem gerekti. Bunun ana sebebi şu anda devam ede giden bir indirim var ve bugün daha sonra yarın aşağı yukarı bu saatler civarında sona erecek. Bu indirimden yararlanarak bir alım yapmayı düşünüyorsanız sizlere bir fikir versin amacındayım. Buna başlamadan önce çok ufak bir konuya değinmek istiyorum. İlk videonun yorumlarında diğer kanal, War Thunder kanalından gelen arkadaşlar sen nerelerdeydin, ne yaptın 2 senedir diye soru sormuşlar. Ben de onlara bu videoda bunun cevabını vereceğini sözünü verdim. Cevap şöyle: 2 yıldır da yine buralardaydım ama bir video çekmedim. Herhangi bir video faaliyetim olmadı. War Thunder'la da açıkçası hiç, hiç ilgilenmedim o sene boyunca. Yani çok nadir arada bir girip büyük bir güncelleme geldiğinde ne koymuşlar diye 3-4 dakikada girip çıktıklarımı saymazsak. Dolayısıyla 2 yıl boyunca özellikle diğer ilgi alanım olan simülasyon, işte hayatta kalma tarzı oyunlarla vakit geçirdim. Bu arada War Thunder'la ilgili şöyle bir sorunum var ve halen devam ediyor. Hani biraz baş dönmesi yapıyor, hani onu geçiştirebiliyorum ama mouse'la ilgili olarak yıllardır mouse kullana kullana sağ kolumu biraz pert etmiş vaziyetteyim. Kolumda ciddi bir, daha doğrusu kolumda değil de elimde uyuşma meydana geliyor. Size de tavsiyem mouse kullanırken dikkat edin, kolunuzdaki damarları ezmemeye çalışın. İşte bu bir ilerleyen senelerde rahatsızlığa dönüşüyor ve elinizde ciddi uyuşmalar neden oluyor. Sonunda da ameliyat olmanız gerekiyor ama neyse henüz da o safhada değil benim sorunum. Ben de elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama işte uzun süre War Thunder oynama şansım çok sıkıntılı bir hale geliyor uyuşma yüzünden. Yani durum böyle işte 2 senedir bunlarla uğraştım. Şimdi gelelim konumuza, helikopterler. Eğer kısıtlı bir bütçeniz varsa ve bir helikopter almak istiyorum derseniz, benim de sabah saatlerinde kara kara düşündüğüm gibi ne alsam acaba sorusuna cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. İşin aslını ararsanız sabah saatlerinde helikopterler hakkında Yani oyundakileri kastediyorum tabii. Hiçbir fikrim yoktu. Oyuna nasıl uyarlanmışlar vesaire, hangi helikopterin ne üstünlüğü var, şu bu. İnanın bilmiyordum. Bir fikrim yoktu. Lakin bir araştırma yapmak istedim. Bu araştırmamın sonucunda da bir takım alımlar yaptım. <clears throat> Şu anda gördüğünüz ekrandaki helikopter K50 diye geçiyor. Black Hawk galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Black bir şey yani adı. Bir saniye neymiş bakalım. Burada görebilecek miyim? Burada yazıyor mu? Burada K50 diye geçiyor. Yani paketteki adı farklı. Black bir şey. Ama üstüne gelirseniz K50 diye göreceksiniz. Bu alımı Steam'den yapmayın. Çünkü orada zaten hiç, hiç indirim yok. Ayrıca sanıyorum işte yurt dışı fiyatlarına paralel bir şekilde fiyatlandırılmış. Herhalde 1000 lira, 1000 lira, 1200 lira mı ne civarlarında bir araç. Ama Gaji'nin sitesine giderseniz orada bu helikopter veya diğer araçların fiyatları genellikle 500 lira civarında. Yani yarı yarıya fark ediyor. Bir de o yetmiyormuş gibi şu anda Mayıs indirimindeler. Orada da şu gördüğünüz helikopter yanlış hatırlamıyorsam 252 liraydı. Yani kısacası Steam'e göre 4'te 1, kendi sitelerine göre yarı fiyatına bunu alıyorsunuz. İşte yanında 15 gün premium süre, 2000 altın falan geliyor. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmayın. Yaptığım araştırmalar sonucunda konuşuyorum. Yani yanılıyor olabilirim. Beni bütün bunların değerlendirerek burada söylediklerimi kale alın. Yanıldıysam da kusura bakmayın. Ama bayağı birkaç saat araştırdıktan sonra bu karara vardım. Şu anda görünen helikopterler içerisinde K50 Premium en baba helikopter. Bunun bazı nedenleri var. Bunlardan en önemlisi taşıdığı silah yükünde 12 kilometre menzile sahip olan misil geliyor. Bir saniye, onun adını bulup size söylemem lazım ki değerlendirmenizi ona göre yapabilin. Diğer tabii üstünlükleri bu değil. Yani şöyle diyeyim size, K50 için denen şey nasıl diyeyim, Bir oyun sahasında K50 varsa işiniz bitti deniyor. <laughs> Öyle diyeyim kısacası. Bunun ana sebebi işte dediğim gibi VKR imiş o misilin adı. O misili kullandığınız zaman sizin vuramayacağınız adam yok gibi bir şey. Buna tabi yerdeki anti-air'ler de dahil. Bu helikopter hakkında başka ne söyleyebilirim? Onları da söyleyeyim. Şimdi bir kere bir dezavantajı var. Gece için gece görüşü yok. Yani termal ısı görüşü yok. Dolayısıyla gece karanlıkta hedefleri bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Ondan sonra proximity fuse denilen bir olaya sahip. Bu size elindeki misille hem yer hedefini hem de hava hedefini vurmanızı sağlıyor. Bir başka dezavantajı, yakın savaşa maruz kalırsanız bu pek uygun bir helikopter değil. Ama söylenen şey en iyi anti-tank ve anti hava misillerine sahip oldu. Dolayısıyla ben bunu aldım. Şimdi aslında bakarsanız maalesef kendimi tutamayarak bayağı bir şeyler aldım. <laughs> Ama ben size yaptığım araştırmaların tamamını da söylemek istiyorum. Çünkü toplamda 6 tane helikopter var. Bunlardan yanlış hatırlamıyorsam galiba 5 tanesi, bir saniye sayalım. 1, 2, 3, evet 4 tanesi pek olarak yani mağazadan satın alabiliyorsunuz. Bu arada 6 değil galiba. 1, 2, 3, 4, evet 6, evet. 6, 1, 2, 3, 4 tanesini pek olarak satın alabiliyorsunuz. 2 tanesini de altın kartallarla oyunun içinden alıyorsunuz. Şimdi diğer helikopterler Çinlilerin Z-19E'si var. Bu da K50 gibi renki 6 ama şeysi 11. Seviyesi 11. Renk 6, 11. şey. Bununla ilgili yani çok sevenler var ama not almamışım ne üstünlükleri var. İngiliz ağacında iki tane helikopter var. Bunlardan bir tanesini Altın Kartal'la, diğerini Pek'le alabiliyorsunuz. Altın Kartal'la aldığınız şu an 7860 Altın Kartal ve indirimde değil yani. 10. seviye. Bunun Şeye karşı, hava araçlarına karşı 8 kilometrelik misilleri var. Harika termal görüşe sahip ve de muazzam bir teleskop var. Yani uzağa güzel yakın ediyor size. Yani K50 çıkmazsa karşınıza bayağı iş yapan bir helikopter. Yani en çok bahsi geçenlerden biri bu idi. Aynı İngilizlerde bunun abisi diyeyim, Ruiva diye peklerde satılanı var. Bu yani roketleri ve AA'ları çok rahat almasını sağlayan Mokapa serisi roketleriyle iş yapıyor. Muş yani öyle diyorlar. Göreceğiz. Sonra 9270 altın değerinde ki ben bunu almadım. İsveç ağacında 10.3 seviyede Mi-28 var. Bunun roket atışlarında iyi olduğu söyleniyor. Ama yani işte alt sırada. Bir başka K50'den sonra yani ikinci sırada alacaksanız alınması gereken Apache 64 var. Bu 11'de seviye olarak Amerika ağacında pek olarak satılıyor. O da indirimde. Bunun Hellfire misilleri K50 misilleriyle aşağı yukarı aynı şeyde, menzilde. Yani yaklaşık 12 kilometre. O anlamda K50 ile aşağı yukarı aynılar. Bir de ekstradan şöyle bir şey var. Ateş ettiğinizde hedefe lazer de tutabiliyorsunuz. O zaman o misillerin hassasiyeti ciddi anlamda artıyor imiş. Yani söylenen. Denemedim. Gece görüş dürbününe sahip. O açıdan da avantajlı. Ama şöyle dezavantajları var. Hellfire'ları uçaklara karşı neredeyse hiç iş görmüyor. Ayrıca bu hava hedef misillerini kara hedeflerine kullanmanızı sağlayacak o proximity fuse denilen şey yok. Ona sahip değil. Bu yüzden de eğer karşısına K50 ya da onun abisi olan 52 çıkarsa veya DCA serisi iki tane helikopter var. Birisi Fransız, birisi İsveç'ti galiba. Neyse ağaca bakarsınız yani. Onlara karşı şansı olmuyormuş. Yani zayıf noktası Apache'ların da bu. Yani sonuç olarak bir şey alacaksanız ilk yani bir şey alacaksanız ya da bir tane bir şey alacaksanız önceliği K50'ye verin derim. Şimdi çok çok hızlı bir şekilde bu K50'yi bir test uçuşuna sokalım. Yani pek de uçmayacağım gerçi ama En azından bir görelim. İşte bu yükleri, bu havaya havaya attıkları şeyler, misiller, iki tane yükleyebiliyorsunuz ya da işte bombalar var. Bu roketler var. İsterseniz 23 milimetrelik ekstra top takıyorsunuz. Ve önemli olan şeyler bunlar. VIC. İşte bunlar bu helikopteri olmazsa olmaz yapan yük bu. VKR denilen 12 mil, 12 kilometre özür dilerim. Menzildeki silah. Bu açıklamada gerçi bu yazmıyor ama 12 oldu ama bütün benim rastladığım, eğer sonradan şey yapılmadıysa, gücünde oynama yapılmadıysa 12 kilometre diye okudum. Burada her ne kadar 10 yazsa da. Neyse, şimdi konumuz o değil. Biz şey yapalım. Görelim bakalım. Sahada. Ama şu anda ben nasıl bu arkadaş ateş ediyor, efendime söyleyeyim, ne yapıyor ne ediyor onu çok bilmiyorum. Bir hover moduna sokalım. Tabii düşeceğiz galiba. Tekrar sokalım. Evet. Helikopterin içindeyiz. İçinde olmak. Evet. Heh, tamam. Gear up. Hop, tekerlerini de kapatıyorum şu an. Ha, güzel güzel. Evet, helikopterimiz bu. Yani K-50'de ünlü helikopter bu. Mesela bakın 2 kilometre ötesindeyiz. Şimdi o bize buradan sallasa sallar. Ama biz de ona sallıyoruz. Ve bakın kafamı çevirdim, bakmıyorum şimdi. Şu kilitlenme işini bilseydim nasıl olduğunu, dediğim gibi kilitlenme işini bilseydim o zaman bunu vurabilecektik. Kızma. Hop. İşte şöyle bir F1 yapalım. Daha helikopterlerle ilgili hiçbir şeyim yok. Fire Rockets 4. 4'e bakalım. Bizim roketimiz yok tabii. Yok çünkü biz misil yükledik. Olmayan şeyi nasıl yapalım değil mi? Şöyle Bakalım bu sefer vurabildik mi? Vurduk. Bu sefer de vurduk. Şöyle bir şey merak ettim. Hop. Hover modunda iken olduğumuz yerde dönmemizi sağlayacak. Şuradan arkamızı ateş edemiyormuşuz. Ama dönebiliyoruz tabii. Dönmemize şey olan bir şey yok. Şuna bakalım bir hedef tayin edelim. Bir de ben içeriye gireyim. Güzel. Bu iyi oldu. Hover modundan çıkalım. Hover modundaki ateş edemedik bu arada. Evet, bayağı bir terör estirdik. Ne kadar şeyimiz kaldı? Evet, adam santimi vurmadı bir türlü. Yani işte sonuç olarak bu şekilde güzel bir helikopterimiz olduğunu tahmin ediyorum ama işte ben henüz daha helikopterleri nasıl kullanacağı hakkında bir fikre sahip olamadığım için o yüzden böyle birazcık boş boş dolaşıyoruz diyebilirim. Ama Şey analizimiz bu şekilde diyebiliriz. Hadi ateş et, ateş et. Ay olamaz ya. İnanamıyorum. Misilleri bitirdik. <laughs> Neyse. Şey böyle. Şimdi hover moduna gelelim. Yok gelmeyelim bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Bir de iniş yapmayı deneyeceğim. Şöyle. Neyi? Aha. Bir şeyi kapadık ama neyi kapadık? Oy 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 oy. Çok hızlı iniyor iken evet. Neyse inmeyi durdurduk. Aha bir şey var, uçak var. Bakalım ona karşı bir şey yapabilecek miyiz? Ama tabii yapamıyoruz. Çünkü niye yapamıyoruz? 11 saniye boyunca elimizde bir şey yok. Bir F-86 geçiyor. Bakalım o F-86'ya bir şey yapabilecek miyiz? Bunun şeyi nasıl acaba? Kilitlenme olayını tür beceremiyorum. Neyse. Öğrenince bakacağız tekrar. Şimdi biz şu piste doğru gidelim ve videomuzu sonlandıralım. Yani aslında artık şeyimiz üç aşağı beş yukarı göstermek istediğim şeyler bu video için tamamlanmış oldu. Umarım işinize yarar bir şey söyleyebilmişimdir. Bakalım yolumuzu zorundayız. Şöyle yapalım. Tekerlerimizi açalım. Tamam. Shift Control. Evet. Şimdi 2.7 metre hızla iniyoruz aşağıya. Artık 4 metre hızla iniyoruz. Ama 400 metre yükseklikteyiz. Bakalım başarılı bir şekilde inebilecek miyiz? Şu anda biraz geri gitsek iyi olacak. Aha. Helikopterin kapısını açtım. O nasıl yaptım acaba? Şöyle yapmış olmalıyım. Yok. Bilemedim. Bir şekilde açtım ama. <laughs> Nasıl açtıysam. Bizim biraz geri geri gelmemiz lazım. Tamam.
Şimdi evet. Burada kendimizi düşürelim. Şöyle. Ondan sonra şuraya iniyormuşum. Şöyle yapalım. Biraz hızlı ineyim çünkü 400 metre 4 metrelik şeyle inim bitmiyor yani. Hover moduna geçeceğim. Evet, tekrar hover moduna geçtim. Ay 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 ay. Of. Biraz fazla hızlı indim. <laughs> Neyse, yani dediğim gibi şu anda helikopterle ilgili olarak pek bir şey bilmiyorum. Yani kullanma anlamında ama çok ilgimi çekiyorlar. Uçakla ilgili şeyler dışında helikopterlerle de ilgili kısmetse bol bol video çekmeyi niyetindeyim. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.